Gerçekten uygun villalar tanıtacağım sizlere. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4 adet bitişik nizam villadan bahsediyoruz. 2 tanesi havuzlu, 2 tanesi de havuzsuz. Havuzsuz olanın otoparkı var. Havuzlu olanların da yaya giriş kısımları ayrı, yani müstakil girişli. Tabii fiyatına gelince havuzsuz villalarımızın fiyatı 8 milyon 750 bin lira. Havuzlu villalarımızın fiyatı da 9 milyon 750 bin lira. Otopark girişimiz burası. Şimdi kapıyı açıyoruz. Hemen yaya giriş kısmında içeri geçiş yapıyoruz. Daire fiyatına villa sunuyoruz sizlere. Gördüğünüz üzere güzel bir oturma alanımız mevcut. Müstakil bahçeli, müstakil girişli. Ön tarafta da böyle bir çim alanımız mevcut. Dış cephesi de gerçekten harika gözüküyor değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimle sizin zamanınızı almadan, sizleri yormadan hızlı bir şekilde tanıtım yapacağız. Çelik kapımızı açıyoruz, içeri giriyoruz. 60'a 120 porselen seramimiz mevcut. Tavanlarda led aydınlatma, kristal spot aydınlatmalarımız var. Orta yerde avize, antre strenginde de böyle televizyon ünitesi, salondan bahçeye, verandaya çıkış için iki tane sürgülü kapı mevcut. Tabi kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Açık mutfak, mutfak kısmına baktığımız zaman hemen şurada bulaşık makinesi yeri dizayn edilmiş. Çimstone tezgah, siyah granit evye, fırın, set üstü ocak, dablumbaz, buzdolabı yeri değerli dostlar. Şimdi Sinan kardeşim merdiven altında bir lavabo alanımız var. Onu da sizlere gösterecek. Sıfır yapı dublex daireden bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Üst kata doğru çıkarken alın kısımları beyaz, üstü galaksi siyahı olmak üzere güzel granit basamaklarımız mevcut. Kare korkuluklarımız mevcut. Tabi sensörlü spot aydınlatmalarımız da var. Merdiven kovanı gerçekten güzel, harika bir şekilde dizayn edilmiş. Oldukça geniş bir koridora sahip değerli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen ilk yatak odasına geçiş yapıyoruz. Oldukça güzel, kullanışlı, geniş bir yatak odası. Tavanlarda yine led aydınlatmalarımız var. Yatak başları vavyen şeklinde. Işık aydınlatma içinde güzel bir Fransız balkonumuz söz konusu. Birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına geçiyoruz. Oda ölçülerimiz gerçekten harika. Hem Fransız balkonu hem balkona çıkış için kapımız mevcut. Televizyon sistemleri her odada olduğu gibi burada da mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde. Tabii üçüncü yatak odasına geçmeden genel banyoyu da gösteriyor Sinan kardeşim. Şeffaf temper camla düşen kabin, çamaşır makinesi kabin içerisine almış, Hilton dolabı oldukça güzel. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde oldukça kullanışlı güzel bir yatak odası. Hemen karşıya gideceğiz. Videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya yakın, AVM'lere yakın, her yere yürüme mesafesinde, en yakın denize yaklaşık 2 kilometre mesafedeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, mustakil girişli, mustakil bahçeli harika bir ev tanıttım.